Bu Kurban Bayramı'ndan önce ablasının e, mülakatı sonuçlandı. Ablası özel eğitim öğretmeni. iki bin seksen dokuz kişi, kişi içerisine girdi. Babacığım dedi, ben dedi üzerime düşeni yaptım. Beni dedi Antalya'ya kız kardeşimin yanına gönderir misin dedi. Tamam kızım dedim. Ablasını gönderdim. Üç gün rutin olarak yani ikisi de telefonla görüştüm. Annesi görüşüyor, ben görüşüyorum. Biz kalabalık bir aileyiz. on bir kardeşiz. Amcaları, halaları, teyzeleri herkes görüşür yani. Zaten özgüveni çok yüksek, çok doğal. Etrafa neşe, enerji saçan bir çocuk. Cıvıl cıvıl. Derken üçüncü günü beni aradı bu. Bayram üçüncü günü. Babacığım dedi, söyle kızım dedim. Ben ona proje derim hocam. Bana devamlı böyle yanıma gelirken işte izin isterken böyle beni yani her şekilde böyle ikna eder. İkna gücü çok yüksek. Böyle gülücük saçar, ne yapar, böyle şakalaşır. E, gerçek konuyu unutturur, daha sonra konuya girer. E, baba dedi ben e, delta varyant olmuşum dedi. Azra dedim, niçin dedim aşı yaptırmadın? Baba dedi korktum dedi, olmadım dedi. Dedim kızım zaten dedim yani e, sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Keşke olsaydım falan dedim. Biraz sitem ettim. Söz verdi, evden aşağı inme dedim. Ya merak ediyorum ben geleyim mi dedim. Israrla ikisi de gelme dedi. Yani haliyle üzerlerine o an babalarının baskısını istemek, iste, istemiyorlar yani. Çünkü tatil yapmak istiyorlar. Ablası da gelmiş, ikisi bir arada olmak istiyor. Ben anlayışlı bir babayım. Ee, sonra bunu birkaç defa aradım. Bana böyle WhatsApp'tan paça resmi attı. Koluna serum taktırmış bir arkadaşına, onu attı. Ama kendi yüzünü göstermiyor. Ablasına dedim ki, Azra nasıl dedim, iyi, iyiye gidiyor baba dedi. Aradım, telefonumu açmadı bir kere. Niye açmadı dedim. Stres oluyor dedi aramalarda dedi. Çünkü gerçekten olur. Çünkü ben mahallede aradığım zaman bu sistemden hasta insanları, onlar da ben denetleme anlamında arıyorum. Onlar da stres oluyordu. Sonra Ezgi'yi arıyorum. Ezgi böyle sesinde bir benden kaçınmak konuşuyor. Telefonu kapatmak ister gibi. Böyle psikolojisi bozulmuş. Kızım sen de mi hasta oldun dedim. Yok dedi. Senin benden gizlediğin bir şey mi var dedim. Yok dedi. Ben senin dedim yani doğduğundan bu yana babanım dedim. Yani sen okumuş öğretmen olmuş olabilirsin. Artık yetişkin biri olabilirsin ama ben de babayım dedim yani kızım. Bir şey varsa söyle dedim. Kardeşine bir şey mi oldu dedim. Benimle konuşma dedim. Yok baba dedi. Onu arama ben ara dedi. İki gün ben oyaladı. Amacı şuymuş çocuğun. Babam duymadan, ailem duymadan, çevreye rezil olmadan kardeşim gelir, bulayım, bunu başarayım istiyor. Tabii ki olmadı. Ee, artık kızım bitap düşmüş. Kendini orada kimseyi tanımıyor. Kızımın arkadaşları var. Arkadaşlarına söylemiş. Arkadaşının birisinin hesabına ben para yatırmışım. Ee, o arkadaşı ben aradı. Gece saat bir gibi. Yayladaydım. Buyur kızım dedim. Siz kimsiniz dedim. Ben dedi Nazmiye dedi. Söyle canım dedim. Saat bir buçuk iki. Panik oldum hocam.
Dedi amca dedi Azra kayıp. Ezgi size söylemem istemiyor. Ben dedi hesa e, hesabımdan dedi numaranızı aldım. E, çok sıkıntılı bir durum var dedi. Hazırlandık. dört beş araba buradan sekiz on saatte. O yol çok uzun sürdü hocam. Gittik oraya. Kızımı orada okul müdürü olan bir yakınımız, kardeşimin kaynı, Sadullah abim. E, hemen kızımı almış. Yani öbürünün ne olduğunu bilmiyoruz. Bu kızım da elden gidecekmiş. Hemen evine götürmüş, bir duş aldırmış. İlaçlar vermiş, çocuğumu yatırmış, dinlendiriyor. Allah bin kere razı, razı olsun. Derken hemen bir e, şey yaptık. İşte buranın milletvekillerini, e, etkili kişileri aradım. Haliyle devreye insan sokuyoruz yani. Emniyete gittim, çocuğum hayatından endişe duyuyorum dedim. Birkaç tane arkadaşın telefon numarasını verdim. Öyle başladı gün. Kızım kendine özgüven geldi. Yanında amcaları var, babası var, akrabaları var. Tabii biz ona aramızda konuştuk. Kardeşlerime dedim ki sakın dedim bana suçlayıcı gözle bakmayın bak. Kızımı dedim üzmeyin. O sizin baba amca yarısı. Tamam kardeş ne demek dediler. Kızım kendini topla dedim. Baba dedi ben dedi Azra'ymış gibi dedi. Konuşacağım. Konuş bakayım kızım dedim. Aradı dedi ki ben Azra Gülendam Haytoğlu. Ee, telefonum ekranı kırıldı. Ve dedi orada birkaç tane önemli, önemli numaram var. on günlük kaydı istiyorum dedi. Onlar dedi ki on günlük veremeyiz. iki günlük verelim. Tamam dedi. iki günlük kaydı aldık. beş tane numara çıktı. dördü kızımın arkadaşı. Beşincisi bu cani.
Siz o dönemde e, yani aslında arama döneminde e, bu kişinin telefonuna ulaştınız böylece.
Evet.
Hı hı.
Hemen telefonunu cinayet masasına arkadaşlara verdik. Tabii onlara diyoruz ki biz bunun işte şeyinden bulunmaz mı? Onlar bize diyor ki telefon açarsa ulaşır. Ama onlar tabii Allah razı olsun çalışmaya başlamışlar. Bu arada beni e, bir genç aradı. Kızım okul arkadaşıymış, yabancı uyruklu. Bunlar e, Antalya'da Kürtül Mahallesi'nde okuyor, yaşıyor, çalışıyor, orada kalıyor yani. O bölgede her, her şey.
Hı hı.
İşte ben dedi burada e, kebapçıda çalışıyordum. Yanımızda petrol var. Petrolde Azra'yı gördüm dedi. Ablasıyla hani e, evden çık çıkmama muhabbet oluyor. Hani evden kaçmış diyorlar ya, öyle değil. Kızım e, diyor ki aşağı inmek istiyorum. Ablası diyor ki senin aşağı inmen bedenen ve kanunen yasak. Niye aşağı iniyorsun? İnmeyeceksin. E, burada yemeklerini ye, dinlen. O da abla diyor sadece aşağı inip banka oturacağım. Yani önü kapalı bir yer, bir site. Ablasını ikna ediyor. Ablası diyor ki baktım baba diyor bankta oturuyor diyor. Ben de diyor zaten benim kardeşim diyor bir de siz olmayınca diyor büyük bir sorumluluk yüklendim diyor. Yani kendine çocuk yüklenmiş. E, bak orada sızmışım diyor. Uyandım diyor. Kardeşim yok diyor. Panik yaptım diyor. Aradım diyor. E, işte ben daha önce bu hastalığı atlatmış bir abiyle beraberim.
Ee, o bana iyi geldi, onunla beraberim diyor. O da o arkadaş kim diyor. Sen neredesin diyor. Kızım e, oraya yakın olmayan uzak bir adres veriyor. Yani güney demiyor, batıyı diyor. Oradan öbür şeye geçiyorum gelen telefona. Bana dedi ki, amca dedi ben Azra'nın sınıf arkadaşıyım. Adı Marcos'muş. Marcos, yabancı uyruklu. Aslan yürekli bir çocuk. Azra dedi gördüm dedi. Ne yapıyorsun Azra dedim dedi. Elinde eldiven var dedi. Ben çok hastayım, ayakta duramıyorum. Açım ama bir şey canım istemiyor. Ee, çok kötüyüm. Ablamla tartıştım. Aşağı inme dedi. Ben de indim. Bana bir telefon geldi. Hastaneye gidecek bir amcayla demiş. Amca dedi şahıs bu. Benim kızım yirmi bir yaşında. Bu cani kırk sekiz yaşında. Ee, daha sonra o araba geliyor. Kızımın böyle e, oradan alışveriş yapıyor. Petrol marketinden ufak tefek. Kızımla gidiyorlar. Tabii ablası bunu arıyor saatlerce. Ablası ufak tefek cevaplar yazıyor ama telefonunu açmıyor. Sabah dokuz buçuğa kadar o çift ışık yanıyor ya. Oradan okuyor ama ondan sonra okuyamıyor kızım. Yani telefonu kapanıyor.
Bu kişi o gün e, kendi ifadesinde de söylüyor. Azra'yı o gün arıyor. Yani yıllar öncesinde ona e, güya iş teklif eden e, ve e, o gün e, Azra'nın da hasta olduğu ve ablasıyla biraz da tartışarak aslında ablası çıkma dediği için.
Zayıf bir anında
Zayıf bir anında arıyor zaten. Öyle bir zamanda arıyor. Sonra e, yine bildiğiniz kadarıyla soracağım, anlatmak istediğiniz kadar anlatın. Nasıl bir araya geliyorlar?
o işte okul arkadaşı çocuk görüyor bunu. Adam diyor ki neredesin diyor, o da şuradayım diyor. Tamam diyor, şuraya gel ben seni alayım diyor. Seni doktora götüreyim. Sen diyor yani sana bir çorba içireyim. Doktora götüreyim diyor. Adam kuruyor çünkü adam artık e, benim kızımı öldürmüş bir adam nasıl konuşacak? Kendini aklamaya çalışacak artık. E, ne yazık ki parantez açıyorum. Böyle bir adama inanıyorlar bazıları, benim kızıma inanmıyorlar. Ben onları yüce, vicdan, yüce vicdana bırakıyorum. Ve adamın anlattığı devamında e, oradan çorbacıya gitmiyorlar. Diyor, eczane, kızım diyor ki ben eczaneye götür. Ben diyor bir almak istiyorum diyor, tamam mı? Şimdi arabada böyle hafifleşiyor. Çok kötü oluyor. E, ben diyor uykum geldi diyor falan. Diyor ki ben evde yat diyor. Yok diyor arkadaşıma gitmek istiyorum diyor. Ablasıyla tartışmış ya. Ya işte ergen çocuk mu diyeyim artık. Arkadaş da telefona bakmıyor. Adam onunla fırsat biliyor. Bunu eve çıkarıyor. Yani kameradan gördüğümüz şeyler var. Kızımın yani resmen cesedini eve çıkarıyor. E, farklı zamanlarda eve girip çıkıyor ama gitmiş uyuşturucu almış adam. Kendi anlatıyor bunu. E, ve bunu e, alkol, kızım oraya uzanıyor. Zaten kendinden haberi yok. Yani kızım o yaşta bir adamın yanına gitmesi gerektiğini, e, adamın kendine bir şey yapacağını, başına bir şey geleceğini düşünecek pozisyonda değil. Çünkü koronavirüs hastası.
İşte adam yan tarafa gidip odada içiyor, içiyor ve adam anlattığı ifade şu. İşte e, üzeri açılmıştı, örterken elim değdi basenine diyor. Benim yüzümü cırmaladı diyor. Şimdi hocam size soruyorum. Sadece tesadüfen el değmeyle bir insan öyle bir tepki verir mi? Ben e, emniyetle de konuştum. Tecavüz falan yok. Kendi de etmedim diyor, edemedim diyor zaten. Çünkü kızım bunun yüzünü cırmalamış, buna vurmuş. Bu da alkolün e, içtiği, kullandığı şeylerin e, sentetik şeylerin etkisiyle kızımı öldürüyor. Dışarıdan gidip valiz maliz alıyor. Bunları derken ben nasıl oluyorum? Ve e, küvete götürüp kızımı beş altı parça değil, daha fazla parçalara e, ve e, videoda izledik yani parça parça kızımı götürüyor. Ben o adı geçen her yere gidip arabamla kardeşlerimin birkaç tanesiyle yani çok duygusal olmayan böyle ne bileyim e, birbirimizi atlatıyoruz artık kardeşlerimize. Birbirimizin psikolojisini tedavi ediyoruz artık. O pozisyondayız.